Değerli veliler, sevgili ailelerimiz, sizlerin bugünkü duyguları herkesinkinden çok farklı. Dünyaya geldikleri andan itibaren üzerine titrediğiniz, emek verdiğiniz, özenle yetiştirdiğiniz evlatlarınızın en güzel günlerinden birinde bulunuyorsunuz. Sevgili babam, sevgili annem, tüm ailem. Sizlere ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bizlerle ne kadar gurur duysanız azdır. Çok kıymetli hocalarım, bizleri özgüvenleri yüksek, insan ilişkilerinde başarılı, mesleki bilgileri sağlam, öğrenmeye ve araştırmaya yatkın, sorumluluk sahibi bireyler olarak yetiştirdiniz. Bizlere sadece teorik bilgileri öğretmekle kalmadınız. Aynı zamanda bir birey olarak sorumluluklarımızı, bir ekibin parçası olarak paylaşmayı ve dayanışmayı, bir fakülte mezunu olarak topluma karşı görevlerimizi öğrettiniz ve bizler için yaşam boyu örnek alabileceğimiz bir model oluşturdunuz. Çabaları için dekanımız Profesör Doktor Sayın Sevinç Yücecan'a, bölüm başkanımız Yardımcı Doçent Doktor Sayın Ümran Dal'a, bölüm başkan yardımcımız Yardımcı Doçent Doktor Sayın Belkıs Karataş'a, Öğrenci İşleri Koordinatörümüz Yardımcı Doçent Doktor Sayın Özlem Nurluöz'e, tüm bölüm hocalarımıza, ayrıca bugün gelerek bizleri onurlandıran Profesör Doktor Kafiye Eroğlu'na şükranlarımızı sunuyoruz. Bayrağı bizden sonra devralacak olan arkadaşlarım, hepinize eğitim yaşantınızda başarılar dilerken sahip olduğunuz olanakları iyi değerlendirmenizi ve mesleğimizin bilinciyle amaçlarımız doğrultusunda var gücünüzle çalışmanızı temenni ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, sizlerle dolu dolu dört koca yıl geçirdik. Mesleki hayatımızda dünyanın neresinde olursak olalım, elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza gönülden inanıyorum. Ülkemizin ve mesleğimizin geleceğinde bizim de imzamızın olacağından eminim. Geleceğin ülkemize ve mesleğimize aydınlıklar getirmesi dileğimle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. İyi ki yakın doğuluyuz.
Evet, Cansev arkadaşımıza da çok teşekkür ederiz. Şimdi bu duygu yoğunluğu içerisinde andımızı içmeye geçebiliriz. Törenimizde mezuniyet andımı içirmek